Siyasetin nabzı yükseliyor. Zira bugün Ali Babacan bir tweet attı ve dedi ki Demokrasi ve Atılım Partisi önümüzdeki seçimlere kendi adıyla, kendi şanıyla, kendi logosuyla girme kararını almıştır. Ülkemiz için, demokrasimiz için hayırlı olsun dedi. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bir taraftan seçim sistemindeki değişiklik sonrası böyle bir adımın atılmasının mantıklı olduğu ifade ediliyor. Bu tarz yorumlar var. Diğer taraftan A K P'den daha yoğun bir çözülmeye neden olacağı ifade ediliyor. Siz nasıl yorumlarsınız?
E, bence bu söylediğin yorumlar doğru. E, kimisi bu Babacan'ın attığı, yani seçimlere kendi partisi, kendi logosu, kendi bayrağı altında girme durumunu yanlış yorumlamış. Sanıyor ki ittifak çatladı, ittifak patladı, Millet İttifakı. Ben öyle yorumlamadım aslında ve normalinin de bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü Ali Babacan Cumhurbaşkanlığı seçimlerine tek adayla, ortak adayla girmek yanlısı olduklarının bir kez daha altını kalın çizgilerle çizdi. Ve A planımız, yani önce e, Sayın Erdoğan'ın bu görevden gitmesi. Dolayısıyla A, A planımız e, ortak bir Cumhurbaşkanı adayıyla seçimlere girmektir dedi. E, Cumhuriyet'te yaptı, yani Cumhuriyet'in alıntıladığı açıklamada. Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ortak aday e, üzerinde anlaştığı, yani ortak aday çıkarılması konusunda hemfikir olduğu sürece genel seçimlere aslında herkesin kendi partisiyle girmesi kadar normal bir şey yok. Çünkü kime ne kadar oy verilecek, yani e, kim ne kadar oy kazandı, kim ne kadar seçmeni ikna edebildi. E, sonuçta dağıtılacak görev dağılımı, yani yapılacak görev dağılımı, kim kaç tane bakanlık alacak? E tabii ki bu partilerin her birinin aldığı oy oranında, arkasında bulunan seçmenlerin sayısı oranında belirlenecek bir şey. Bu durumda e, ben zaten yani bu e, altılı ittifakı hiçbir zaman için genel seçimlerde ortak bir çatıyla e, girilecek diye düşünmemiştim. E, herkes kendisi girer ama Millet İttifakı'nın e, bir parçasıdır. Bu ittifakta imzalarla işte gerektiği zaman atılacağı zaman e, bir anlaşmadır, sözleşmedir. Onun dışında yani Cumhuriyet Halk Partisi de, İYİ Parti'de, e, DEVA'da, işte Gelecek Partisi de ve diğerleri de kendi adlarıyla, logolarıyla girerler. Kim ne kadar oy alırsa e, kazanılacak olan seçimlerden de o kadar e, bakanlık, e, o kadar sorumluluk vesaire alır diye düşünüyordum yani. E, dolayısıyla Babacan'ın e, konuşmasını ittifakın herhangi bir çatlaması, patlaması olarak yorumlamadım doğrusu. E, ve böyle olduğunu da e, düşünmüyorum. Zaten Babacan da A planının, yani Cumhurbaşkanlığı adayının ortak olması konusunda fikir değiştirmediklerini kesin çizgilerle belirtti.
Tabii şimdi bu e, açıklama sonrasında, bu tweet sonrasında ama halkta bambaşka bir e, algı oluştu aslında.
Evet, bir yanlış anlama o.
Altında yazılan yorumlara baktınız mı? Yani e, çok çok büyük bir e, farklı bir algı var.
Evet, baktım, onun için konuşuyorum böyle. Yani tabii mesela diyorlar ki Ümit Özdağ işte e, adayımız Mansur Yavaş diye çıktı. Bir tek sözü ittifakı patlatmaya yetti diyor. Öyle bir durum yok ki ortada. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden söz etmiyor Babacan. Genel seçimlerden söz ediyor. Yani kendi e, partisi, e, kendi partisiyle girilecek olan zaten öyle olacak diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum, yanlış mı biliyorum ama bence bu yorumlar yanlış. Genel seçim, seçimlere kendi partisiyle gireceğine dair bir yorum. Genel seçimlere ben İYİ Parti'nin kendi partisiyle gireceğini zannediyorum. Diğerlerinin de öyle gireceğini zannediyorum.
Değil mi?
Sadece Babacan bir açıklama yaptı, o kadar. Ama Cumhurbaşkanlığı adayı olarak ortak bir aday bekleniyor. Yani inşallah çıkarırlar.
Evet, o bambaşka bir nokta.
Yani Cumhurbaşkanı. Evet, bambaşka bir nokta. Yani e, Babacan'ın tweet'i adeta Cumhurbaşkanlığı adaylığını da, da ittifak çatlamış gibi e, düşünmüşler yorum yapanlar. Herkesin kafasında yani hükümet olmadığı şu anda ve bütün yani e, bakanlar vesaire e, kesinlikle iktidarsız muktedir olduklarından ve her şeye tek adam karar verdiğinden e, hep Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gidişine yönelik düşünüldüğünden seçimler e, bu şekilde yorumlandı. Ama e, Babacan genel seçimlerden, yani milletvekili seçimlerinden söz ediyor.
Hı hı hı. E, tabii değişik bir e, atmosfer. Yani atılan şu anda liderlerin e, yaptığı her açıklama, e, her söz farklı yerlere de çekiliyor.
Evet.
Keza bu işte Ümit Özdağ'ın da başına geldi geçtiğimiz gün e, ve kendisine açıklama e, ihtiyacı duydu. E, sanki Erdoğan'ı destekleyecekmiş gibi algılandı. Hayır dedi, ben öyle bir şey söylemiyorum. Ben Zafer Partisi'ne oy vermeye karar veren A K P seçmeni ikinci turda Erdoğan'ı mı Kılıçdaroğlu'nu mu diye sordum. Bunu soruyorum dedi ve e, Zafer Partisi Erdoğan'ı desteklemez diye de altını çizmek zorunda kaldı.
Kesinlikle, bakın bu da yani bir e, bu da aynı şekilde yanlış e, anlaşılma ama Ümit Özdağ'ın bir suçu yok bu yanlış anlaşılmada. Yani e, bizim e, halkımızın da suçu yok. Mesela ben bir e, yayın organının adını vermek istemiyorum, tweetini gördüm. E, şeyi videosunu verdiklerinde Ümit Özdağ'ın bu konuşmasını verdikleri videonun üstüne manşet atmışlar, başlık atmışlar. Diyorlar ki Zafer Partisi ikinci tura kalırsa seçimler e, Erdoğan destekleyecek. Öyle bir şey söylemiyor ki. Öyle bir şey söylemiyor ki.
Hı hı.
Yani manipülasyon sadece iktidar tarafından yapılmıyor. İktidar ve yandaş medya tarafından yapılmıyor.
E, manipülasyon aynı zamanda e, ne yazık ki muhalifim diye e, muhalifim diye ortaya çıkan ve muhalefet yapan yayın organlarında da yapılıyor. Yani Ümit Özdağ orada son derece mantıklı bir konuşma yapıyor ve doğru bir analizin sonucunu söylüyor. Diyor ki Zafer Partisi bugün A K P'den gına getirmiş, A K P'den artık memnun olmayan eski A K P'li seçmenlerden de seçmen alıyor şu anda diyor. Bu seçmenler, bu seçmenler e, ve aslında C H P'den de oy alıyor e, Zafer Partisi, İYİ Parti'den de oy alıyor, M H P'den de oy alıyor. Yani pek çok yerden oy alıyor. Ne kadar alıyor bilemiyoruz şimdilik ama yani geliyor insanlar. E, bu seçmenler diyor e, Kılıçdaroğlu'nun adaylığına o kadar karşılar ki diyor. Yani bizim de muhalif olarak yaptığımız analiz budur zaten. Kılıçdaroğlu'nun aday olması gerçekten çok büyük bir risk. Ee, Kılıçdaroğlu aday olur ve Kılıçdaroğlu ile Erdoğan e, ikinci tura kalırsa, ikinci turda e, Cumhurbaşkanlığı e, seçimi ikinci tura kalırsa, ikinci turda kesinlikle Kılıçdaroğlu'na oy vermezler diyor. Yani ve e, A K P'yi yeniden A K P'ye, yani A K P'den kaçanlar yeniden A K P'ye verirler diyor. Kılıçdaroğlu'na aslında A K P'den kaçan seçmenin de e, Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığına soğuk e, baktığını belirtmek istiyor. E, ama işte bazı yayın organları, basın, bazı basın ve bazı kişiler e, bu sözleri çarpıttılar. Ortada bir e, Ümit Özdağ'ın yaptığı bir yoruma açık bir şey yoktu e, kendiliklerinden. Valla bilmiyorum, yani o kadar ters zamanlardan geçiyoruz ki senin de dediğin gibi insanlar e, galiba duymak istediklerini ya da bekledikleri felaket senaryosunu e, hemen aman oldu diye çok yanlış anlamaya e, eğilimliler şu sıra.
Evet, ama bu noktada Ümit Özdağ'ın öyle bir iletişim becerisi var ki anında bunu ters çevirebiliyor.
Evet, doğru. Ümit Özdağ gerçekten bu konuda son derece başarılı ve başından beri söylediğimiz gibi son derece güzel bir muhalefet yapıyor. Muhalefet nasıl yapılırı gösterdi. E, Cumhurbaşkanlığı e, adayını açıkladı. Ardından diğerlerini çark etmeye zorladı. Yani e, göçmenleri göndermeyiz diyen e, Erdoğan'ı e, ve e, Ali Babacan'ı ters köşe yaptı. Ve sonra Suriye ile başlattığı Şükrü Sina Gürel Başkanlığındaki diplomatik heyetini Suriye ile başlattığı görüşmelerle e, verdiği sözlerin arkasında durabilecek biri olduğunu gösteriyor. Çok iyi bir e, yöntem izliyor halka ulaşmakta.